Kadınlara regl için izin verilmeli mi?
Verilmemeli. Sonra nerede kaldı eşitlik?
Kadınlar reglken ne kadar acı çekiyorsa bir erkeğin de tuttuğu takımı kaybettiği zaman o kadar erkek acı çeker. Ee,
Bunlar bu dünyadaki en değerli şeydir. Onlar olmasa biz de olamazdık.
Erkekler yüzde doksan dokuz diyorlar ki kadınlar çok sinirli, kadınlara iş vermemeliyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir röportaj çekimi için tekrardan buluşuyoruz. Ee, güzel bir sorumuz var yine arkadaşlar. Ee, sorumuz kadınlara regl izni verilmeli mi? Soruyu arkadaşlara şimdi soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar çıkacak. O zaman hadi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Let's go! Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, üç tane arkadaşımı buldum, hemen onlara sormak istiyorum. İsim neydi kardeşim?
Serkan.
Serkan, Efe,
Efe.
Egemen.
Egemen. Nereliyiz?
Kıbrıs.
Kıbrıs, Kıbrıs güzel.
Bayburt.
Bayburt güzel.
İzmir.
Güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar güzel bir sorum var. Kadınlara regl için izin verilmeli mi?
Verilmemeli. Sonra nerede kaldı eşitlik? Eşitliğe bağırdıktan sonra çıkıp bir de onun için izin istemek olmaz.
Çok iddialı bir cevap. Evet, neden peki?
Şimdi o kadar her şeyde eşitiz, her şeyde şöyleyiz, böyleyiz. Ondan sonra izin olmaz da yani aybaşı için. Millet Airbus kaldırıyor Cem Yılmaz'ın da dediği gibi. Hangi kadınlar Airbus kaldırıyor. Sonra bir de böyle izin olmaz.
<laughs> Çok enteresan bir cevap oldu.
<laughs> Bakışa bak.
Ama ama yani e, bununla alakalı hani korkmuyor musun ki kızların sana vereceği tepkilerden falan?
Niye, niye korkayım baba, sonuç olarak hani eşitliği savunuyorsan bunda da eşit olacaksın yani.
Peki bu konuda Avrupalı kadınlar için ne düşünüyorsun? Daha çok bir bilgi sahibi olursun belki.
Valla ben onlar için de aynısını düşünüyorum yani. Hiç izin verilmeye gerek yok bence.
Anladım. Çok enteresan bir cevap oldu.
Devam.
Güzel. Peki. Kardeşim soruyu sana çevireyim. Bakalım sen neler söyleyeceksin.
Vallahi bence de olmamalı. E, çünkü kadınlar reglken ne kadar acı çekiyorsa bir erkeğin de tuttuğu takımı kaybettiği zaman o kadar erkek acı çeker. E, bize herhangi bir şekilde e, destek verilmiyor. Ve bence kadınlara da herhangi bir şekilde destek verilmemeli. Eğer onlara verilecekse bize de verilmeli.
Peki bir şey sormak istiyorum. Kadınlar gelip bize demez mi? Ya tutun takımla ne alakası var şimdi? Sen salak mısın falan filan gibi tepkiler verse. Ne gibi cevaplar vereceksin?
İkisi de aynı acı. Bana kalırsa ikisi de bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey bu. Ee, Amerika'da üniversitelerde bunun üstüne özel olarak e, programlar yürütüldü. Ve hatta çok ufak bir e, dereceyle daha acı verdiği öğrenildi tuttuğu takımın kaybetmesi.
Çok enteresan arkadaşlar. Güzel. Çok benim hoşuma gitti şu anda. Erkeklik maskülinite akmaya başladı. Evet, geliyoruz şimdi son kardeşime. Evet kardeşim, seni dinliyoruz şimdi.
Bence kesinlikle verilmeli.
Verilmeli.
Kesinlikle verilmeli.
Neden?
Çünkü kadınlar bu dünyadaki en değerli şeydir. Onlar olmasa biz de olamazdık.
Ee, şu an bir hanımcılık seziyorum arkadaşlar. Bir saniye kardeşim. Şimdi.
Lütfen öyle bir şey yok.
İlişki...
Ben kodumun döneği. <laughs>
Yani yok.
Bir ilişkimiz var mı şu an? Ee, olsaydı çünkü ben de derdim ki tamam herhalde bir kız arkadaşı şey yaptı. Yani peki daha detaylı bir bilgi sahibi var mı bunlarla alakalı? Daha böyle genel bir yorum yapmak isterseniz yani.
Yani şöyle diyeyim, eşitlik dediğim şey yalan. Zaten dünyaya baktığın zaman hiçbir yerde eşitlik yok. Bu yüzden olmasın yani, kadınlara verilsin izin.
Anladım. Çok...
Ama bize de verilsin bir gün ya.
<laughs> Peki.
Onlara bakma izni.
Özellikle bunu ileteceğim arkadaşım. Çok teşekkür ederim. Verdiğiniz cevaplar için çok sağ olun arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim ben.
Çok sağ olun. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, röportajımıza baş, başlıyoruz şimdi. E, iki tane genç arkadaş bulduk. Onlara sormak istiyorum. Merhaba arkadaşlar, isim neydi?
Merhaba, benim adım Eren.
Eren.
Farya.
Farya.
Evet, İranlıyım ben.
Nerelisiniz? İran. Siz nerelisiniz?
Türkiye, Gaziantep'liyim.
Türkiye. Güzel, çok güzel. Ee, evet, sorumuz arkadaşlar. Kadınlara regl için izin verilmeli mi size göre?
Yani bana göre bence verilmesi lazım çünkü bu ta Antik Mısır zamanında olan bir şey. Antik Mısır tabletlerinde yazıyor yani. Mesela çalışan kadınlar bir gün e, gelmiyor adet oldukları zaman. Bu nasıl kalktı ortadan bilmiyorum ama mesela on üzerinden sekiz çalışan bir kadın çalışan varsa bu tarz durumlarda ikiye üçe düşebiliyor performansı. Bence bir gün de olsa verilmesi lazım yani.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok e, ütopik, çok güzel bilgilere sahip bir erkek bulduk. Çok güzel cevaplar aldık. E, bu sorunun aynısını bir hanımefendiye sormak istiyorum. Asıl merak ettiğimiz konu acaba nasıl bir cevap verecek? Evet, sizdeyiz.
Ee, aslında ben böyle söyleyeyim. Erkekler yüzde doksan dokuz diyorlar ki kadınlar çok sinirli, kadınlara iş vermemeliyiz. Ama bunu bir düşünmüyorlar. Yani e, böyle regl olur olunca bunlar hormon, bunlar e, mental olarak bir şey ve kadınların elimizde bir şey yok yani. Biz kontrol edemeyiz. Sonra ne oluyor? İzin vermiyorlar. İşe geliyoruz. Sinirliyiz yani, bir anda patlıyoruz, bir şey oluyor. Kovuyorlar. Ya biz bir daha bu işe almayacağız kadınları falan filan. Ee, eğer eğer bir izin versinler mesela bir gün iki gün en azından e, başladığı günler bir iki günü. Ben Türkçem tam değil. Farsça Türkçe karışık konuşuyorum, kusura bakmayın. Ee, bir iki gün izin versinler. O mental, o hormonlar düzelsin. O zaman sonra görüyorlar ki yani kadınlar da sinirli değiller yani. Deli falan diyor, nazlı falan değiller. Yani bence o bir iki gün e, süre geçmesi gerekiyor. Gel, o zaman ondan sonra zaten kadınlar normal halde erkeklerden belki bin katlı daha iyi çalışabilirler, daha fazla enerjisi olabilir. İşte bu kadar. İzin verin arkadaşlar, izin verin. <laughs> Yapmayın. <laughs>
Peki, cevaplar için çok teşekkür ederiz ama biraz e, çatışmalı cevaplar oldu. Bakalım ne gibi sor- sonuçlar alacağız. E, Enteresanla bekliyoruz. Çok teşekkür ederim verdiğiniz cevaplar için.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.
Siz de kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, sorumuza devam ediyoruz. Bu sefer güzel bir hanımefendi gördüm ve onu sormak istiyorum. İsim neydi?
Doğa.
Ee, nereliyiz?
Muğlalı.
Mu. Güzel, çok iyi. Ee, peki bir sorum var. Kadınların yaşamış olduğu bir sıkıntıyla alakalı. Kadınlara regl için izin verilmeli mi? Ne düşüncen var?
Bence verilmesi gerekiyor. Çünkü yani çok ağrılı bir dönem. Sadece ağrı değil, psikolojik olarak da çok farklı bir konumda oluyorsun. Zaten iş verimini düşürüyor. Kişinin o dönemde bence bir tık zaten hali olmuyor. Kendine vakit ayırması gerekiyor. O sebeple bence verilmesi gerekiyor.
Buradan herhangi bir tavsiyen ya da bir önerim varsa bununla alakalı ne olabilir? Patronlara özellikle.
Bence izin verin. İzin verin. <laughs> Bu yani bu kadar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. <laughs>
Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yakışıklı bir arkadaşımı gördüm, ona bir sormak istiyorum. İsim neydi kardeşim?
Berk ben.
Berk, e, nerelisin?
İzmir.
İzmir. Oo, çok iyi.
İzmir Göztepe.
İzmir. Oo, Göztepe'liyiz. Güzel, çok güzel.
Göztepe.
Peki, e, güzel bir sorum var kardeşim. E, gündem bir sorusu.
Evet.
Cevabını merak ediyorum. Kadınlara regl için izin verilmeli mi? Düşüncen bununla alakalı ne olabilir?
Valla yani eğer çok şikayetçi oluyorlarsa bence izin verilmeli. Çünkü bilmiyorum ya, kadınların çalışma hayatını etkileyeceğini düşünüyorum.
Neden peki?
Çünkü zor bir dönem bence. Biliyorum zaten. Ya sevgili tripleri falan olsun. Ufak şeylerimiz var. Bence izin verilmeli yani kısaca.
Şu an bir ilişkin var mı peki?
Yok ama olmasını çok isterim.
Peki buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Instagram Berk Hacali. Bu kadar.
Peki, cevaplar için çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz tekrardan. Ee, yakışıklı bir kardeşimi gördüm. Tekrardan ismi neydi kardeşim?
Para.
Baran. İsminiz neydi acaba?
Cansu.
Cansu. Sizin isminiz?
Nehir.
Neydi? Güzel. Ee, şimdi bir sorum var arkadaşlar size. Genel bir politikle alakalı bir soru. Kadınlara regl için izin verilmeli mi? Kardeşim, erkek olaraktan düşüncen ne olabilir?
Kesinlikle verilmeli. Çünkü onların e, özel günlerinde sıkıntılar yaşıyorlar. Yani bence kesinlikle verilmeli.
Peki e, bu konuda kadınların vermiş olduğu tepkilerle alakalı bir düşüncen var mı?
Nasıl tepki veriyorlar bilmiyorum ama bence istiyorlardır onlar da. İstememezlik yapmıyorlardır. Çünkü onlar için, onların günü.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir erkek olarak çok güzel destekler gördük. Teşekkür ederim kardeşim cevabın için.
Ne demek?
Evet, hemen soruyu hanımefendiye çeviriyoruz. Buyurun.
Bence izin verilmeli çünkü e, kötü o gün e, her kadın farklı tepkiler verebiliyor yani bazıları ağrı çekmiyor ama bazıları gerçekten kötü geçiriyor o günü. Ayağa kalkamayacak derecede olduğumuz günler oluyor. Yani bence izin verilmeli.
Peki buradan erkeklere söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Küfür edebilirim.
Bu konuya gir.
Çok şey.
Oraya girmezsin. Erkeklere söylemek istediğim hiçbir şey yok.
Nasıl istersen yani, çok rahat olabilirsin yani. Erkekler kapatılsın o zaman yani.
Kapatılsın.
Peki, okey, teşekkür ederim cevapların için. Evet hanımefendi, size de soralım soruyu.
Ee, yani kişiden kişiye göre değişir ama bence de verilmeli. Ben de böyle düşünüyorum.
Yani veren için ne düşünüyorsunuz, vermeyen için ne düşünüyorsunuz? Genel bir ikiye ayrıldığı zaman.
Yani Kişiden kişiye göre değiştiği için yani bazıları isteyebilir, bazılarının daha ağırlı geçiyor olabilir, bazılarının hani bir sorun yaşamıyor olabilir. Ama genel olarak bence verilmeli. Ben böyle düşünüyorum.
Peki, cevaplar için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhabalar gençler. Arkadaşı bulduk şimdi. Az önce herkese soru soruyordu. Şimdi onun sırası. Bakalım ne diyecek. Cevap olarak ne verecek? Evet, merhabalar.
Merhaba.
Uzun süredir sizi takip ediyoruz. Kadınlara sürekli soruyu soruyorsunuz gördüğünüz üzere.
Evet, tabii.
Ee, sizin sorduğunuz soruyu ben de size sormak istiyorum.
Evet, buyurun.
Kadınların iş günlerinde regl için izin alması sizce mantıklı mı, mantıklı değil mi?
Tabii ki de mantıklı değil çünkü sonuçta ben de bir erkek olaraktan emek veren bir insanım ve kadınlarla aynı denk durumda olduğum için bu yüzden de hani e, bu konuda kadınlara karşı aynı düşüncelere sahip olduğumu söyleyemem. E, kadınlar bana göre kendi e, hayat tarzlarını, kendi hayat yaşam şekillerini biçtikleri için, ona göre yaşam e, şekillerini oluşturmayı sevdikleri için erkeklerin ne düşündüğüne çok fazla önem vermediklerini düşünüyorum. Bu yüzden de bu konuda eşit derecede oldu, olduğuma inan, olduğumuza inanıyorum. E, bunun için maalesef kadınların e, regl için izin istemelerini şey yapmıyorum, mantıklı bulmuyorum. E, sadece söyle, söyleyebileceğim tek bir şey var. Kadınlar, lütfen rica ediyorum. Biraz da bizim e, yaşam şeklimize saygı duyun. Sorumluluklarımızı, bilinçlerimizi e, iyi bir şekilde analiz edin. Ondan sonra kendi hayatınızla alakalı fikrinizi sunabilirsiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar bugün e, güzel bir video çektik. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle beraberiz her zaman. E, sizler bizim için çok önemlisiniz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Likelamayı özellikle unutmayalım. Herhangi bir şekilde paylaşmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.